Okuduğun zaman mesela bu e, Jüpiter-Neptün e, döngüleriyle ilgili işte daha idealist, daha merhamet, insancıl, hani muhtaç durumdakileri de düşünen, birliği idrak eden hani e, bir prensipten e, bahsediliyor. Yani güzel günlerin gelmesi <laughs> bekleniyor. E, ama Jüpiter e, Neptün'e yaklaşmaya başladıkça herkesi yine bir tür merhamet duygusuna sevk eden ama oldukça üzücü bir süreç başladı yani. Neticede bu e, şimdi Ukrayna savaş, e, oradan kaçan işte üç milyon insan. Bu bölgede, bu yörede bu tür manzaralara alışkınız yani. Hani Irak'tan, Suriye'den başlayarak, ne bileyim Türkiye'nin güneydoğusundan başlayarak bu manzaralara alışkınız ama işte bir süredir görmüyorduk. İşte zaten de sıkıntı içindeydik. Ondan sonra nihayet Jüpiter e, Neptün'le kavuşacak ve insancıl bir durum olacak ve sıkıntılarımız bitecek. Hani iyi bir şeye doğru gideceğiz diye düşünürken esasında üçüncü Dünya Savaşı'nın eşiğine getiren bir e, süreç oldu. Tabii bu işte Satürn, Uranüs, bunların gerilimleri, Covid de vardı tabii, bu işe eşlik etti. Geçen senenin sonunda bu Plüto, Satürn, Jüpiter, bütün bunların birleşmesi filan uzun zamandan beri söz edilen kapitalist sistemi sıkışıp sıkışıp işlemez hale gelmesi ve bunun sıkıntılarının kitlesel olarak bütün dünyada hissedilmesi ve buradan da yavaş yavaş yeni bir modelin oluşmaya başlaması bekleniyor yani. İşte bunun için mesela bu Jüpiter'le Neptün'ün şeyi, nihayet bunlar çözülecek, eriyecek ve daha da insanları mutlu edecek bir takım formüller gelişecek filan diye düşüncelere itiyor. Şimdi bu olacak mı? Muhtemelen bunun tohumları atılıyor ama biz şu anda bunu görmüyoruz hemen yani. Göremiyoruz. Düşündüğümüz gibi e, pembe bir tablo oluşamıyor. Buradan da bu dönüşümün e, sancılı olacağını anlıyoruz yani. Neptün'le Jüpiter'in e, etkileşiminin en önemli şeyi birlik duygusunu çıkarması yani. Şimdi kapitalizm tabii esasında daha ziyade teklik <laughs> duygusuna hitap eden bir şey yani. Ben, benim firmam, işte benim kazandıklarım, işte benim elde ettiklerim filan gibi şeylere götürüyor insanı ve bireysel olarak herkes işte kendi şeyini kurtaran kaptan.
Pozisyonuna giriyor ve bunun tabii doğaya, dünyaya, insanlara, işçilere, çalışanlara büyük zararları var yani. Yani maksimum karı nereden elde ederim? Neresi kazançlı? Yani savaşlar da bunun için kullanılıyor değil mi? Silah sanayine yatırım yaparsam buradan kar ederim filan gibi. İşte oralar yıkılırsa iyi olur, giderim oralarda konutlar yaparım yani. Savaşa bile böyle bakılan bir düzenden geliyoruz ve birliği idrak edeceğiz. Da sen artık karını düşünemezsin. Bütün insanlık için ortaklaşa bir şeyler düşünmemiz gerekir. Bunun tohumları atılıyor. Ama biz bunları şu anda hissetmiyoruz. Ne kadar üzücü de olsa bu olaylarla karşılaşmamız yine de bir tür birlik duygusunu idrak etmemize vesile olacak deneyimleri getirdi. Ben eğer kendime göre küçük bir kale oluşturduysam, içinde güvenliğimin falan olduğu, burada ben idare edebilirim, dünya yıkılsa da fark etmez diye düşünenler de bunun bu kadar kolay olmayacağını idrak etmeye başladılar. Niçin? Çünkü küresel olarak o kadar birbirine bağlı ki sistemler, bir yerde olan bir felaketin mutlaka şeyi, yankısı dünyanın her bir tarafında hissediliyor yani bir şekilde. Diyelim ki işte Ukrayna'daki bir hareket bütün dünyanın neredeyse buğday deposu olan bir yeri etkiledi mi? Buğday fiyatları burada artarken Amerika'da da artıyor. İşte açlık bu nedenle çeşitli yerlerde bir tehlike arz etmeye başlıyor. Tabii bizim böyle artı kendi ekonomimizden, borç sisteminden gelen başka işte doların artması falan gibi başka dertlerimiz var ama aynı zamanda dünyayla da ortak dertlere sahip olduğumuzu gösteriyor yani. Şimdi Amerika'daki arkadaşlarım yirmi günde işte buğday fiyatları burada işte yüzde yüz arttı derken Tasmanya'daki bir astrolog arkadaş burada benzin fiyatları acayip arttı filan diye. Yani sanki bizim şey haberlerimizi dinler gibi dünyadan haberler dinlemeye başladık yani. Böylece esasında bu belada da birlik duygusunu idrak etmeye başladık şimdi. Bu belada da birlik duygusunu idrak etmemiz o zaman bu sıkıntıdan da hep beraber <laughs> birlikte e, nasıl çıkarız sorusunu getirecek bir şey. Jüpiter Neptün arasındaki kavuşumun olumsuz yönüyle de dertte de bir olduğumuzun idrakiyle başlayıp nasıl hep birlikte bir formül buluruz da e, çıkarız. Özellikle yönetimle ilgili sistemleri Politik sistemler işte nasıl değişir, nasıl olmalı filan diye sorma şeyi ne geldik. Bunları tabii biz biliyoruz çünkü Oğlak Burcu'ndaki kavuşum özel olarak büyük şirketlerin ve dünya üzerindeki e, ülke yönetimlerinin e, bir takım şeylerine işaret ediyordu. Tabii ki şey gezegen döngülerini bir noktadan başlatmak mümkün değil ama bir kesiti alıp inceleyebiliriz. Burada alacağımız kesit bence iki bin yılında Boğa burcunda gerçekleşen e, Jüpiter-Satürn kavuşumu. Şimdi bu kavuşum yirmi iki yirmi üç derece Boğa burcunda gerçekleşti. Yani yeryüzünün kaynaklarının kullanımı, paylaşımı üzerine bir şey. Toprağın da söz konusu oldu. Bir önemli bir döneme işaret ediyordu. Zaten işte global ısınma, ondan sonra işte kuraklıklar, işte kıtlıklar filan bunların şeyleri oradan geliyor. Aynı zamanda petrol için büyük savaşlar, işte hani Orta Doğu'nun perişan olması. Bu böyle başladı. Ondan sonra giderek adeta artık diktatörlüğe dönüşen yönetim sistemleri. Yani bunların büyük iş dünyasıyla da tabii bağlantısı var. Sistem çökerken aynı zamanda seni de herkesi de içine alarak gidiyor ve dünyayı da içine alarak gidiyor tabii, yeryüzünü de. Uranüs iki bin on dokuzda Boğa'ya yerleştiğinde bu sefer bu kaynakların kullanımı, <clears throat> dağılımı filan gibi konularda esasında yeni bir takım modellerin, yani bilinen sistemlerin işe yaramadığının idraki ve buraya yeni bir takım modellerin e, oturtulması gibi bir şeye işaret ediyor. Tabii bu uzun süre burada kalıyor. Hani bugünden yarına hemen bunlar olacak değil. Bir yandan bu teoriler üzerinde kafa yoruluyor yani. Nasıl bir sistem olmalı bundan sonra diye. Uranüs tabii Fransız İhtilali zamanında bulunmuş bir gezegen. Dolayısıyla Fransız İhtilali'nin prensipleriyle ilişkilendiriliyor. İşte eşitlik, özgürlük, kardeşlik filan anlamında. Fakat aynı zamanda çok serbestlikten, özgürlükten yana olduğu için esasında liberal düzenlerle, esasında kapitalizmle filan da e, ilişkili bir şey. Yani sen kendini başka insanlara, dünyaya karşı sorumlu hissetmiyorsun. Özgürsün, istediğin gibi davranabilirsin derken bu sefer işte dünyanın kaynaklarını da kendi kafana göre kullanma özgürlüğüne sahip olduğunu düşünebiliyorsun. Böyle bir gölge tarafı var tabii ki. Dolayısıyla tek başına oraya girer girmez birdenbire efendim eşitlik, kardeşlik prensipleri falan getirmiyor. Yani hiçbir değişim de zaten o kadar kolay olmuyor. Yani hiçbir şey Canı yanmadıkça değişmiyor sistemler. E, dolayısıyla Uranüs'ün boğaya girişiyle gene bu kapitalizm ölmemek için <laughs> daha fazla e, bu liberal sistemlere sarıldıkça yavaş yavaş işte bu e, yaşananlar üzerine esasında bu bir dakika, yani bu dünya şey bir tane dünya var. Yani bu toprak yok başka, su yok başka idraki. Ondan sonra neticede yeter artık işte artık bu insanlık için çalışalım filan gibi teoriler e, alttan alta şu anda gelişiyor. Neptün'de esasında tarihsel şeylerine baktığımız zaman tabii bu birlik duygusu, merhamet, kucaklama, bütün insanlığı kucaklama duygusuyla bağlantılı e, bir sembol olduğu için bu da sosyalizm ve komünizmle e, bağlantılı görülüyor tarihte. Yeni döngüyle işte Neptün'e Jüpiter dokundukça e, bu işte sosyalizm prensipli, yani şeyin e, sistemin artık sola doğru kayması, öyle diyelim. Yani şimdiye kadar sağ, aşırı sağ filan şeklinde gelişen şey artık yavaş yavaş sola doğru kaymaya başlayacak. Ama tabii bu belki de eski bilinen sol modelleri değil, daha farklı bir birlik ve şey insanlık şeyi prensibi gelişecek. Artık daha o oluşmadığı için bununla ilgili biz bir şey diyemiyoruz. Ama işte Avrupa'da çeşitli yerlerde düşünürler arada toplanıp bu konuda işte fikir alışverişinde filan bulunuyorlar. Şekillenince duyulacaktır bunlar. Bu sola doğru kaymadan önce yalnız e, Jüpiter'le Neptün kavuşumunun bir de çok e, düzensizce yayılma, işgal etme <laughs> yani şeyi. Yani dolayısıyla aslında bir bakıma işte belki Uranüs'le filan da bir arada olduk, olunca daha emperyal <laughs> bir şey ye de işaret etmesi tehlikesi var. Tabii aynı zamanda enflasyon, yani işte büyüme mi şişme mi, esasında bizim sağlıklı bir şekilde herkesin hayrına olacak bir şekilde e, büyümemiz e, gerekirken şu anda ilk önce bu içinde bulunduğumuz e, şey e, atmosfer nedeniyle böyle yayılıp e, işte enflasyona benzer bir şişme ile karşılaşmamız mümkün. Bu söz edilen e, içinde e, kabulleniciliği, anlayışı, birbirine destek olmayı, birbirine yardımcı olmayı simgeleyen birlik duygusu için biraz daha beklenecek gibi görülüyor. Şimdi duygu gelişebilir. Gelişiyor zaten. Haberleri izliyorsun. Ee, işte insanların ekonomik sıkıntılarını görüyorsun. Benim annem mesela her e, şeyden haber e, programından sonra gözleri yaşlı kapatıyor <laughs> televizyonu. Yani Şeyi, merhameti e, sonsuz yaşıyor. Bu her tarafta öyle yani. Artık e, kendi, ne yapalım yani, evet böyledir, biz kendi işimize bakalım demek giderek zorlaşıyor yani. E, dolayısıyla yavaş yavaş işte ne bileyim neyim varsa paylaşmak, e, neyim varsa işte biri, birilerine de bunun hayrının dokunması gibi duygular oluşacak. Olumsuz anlamıyla küreselleşmenin nasıl hepimizi birden bir yerde bir şey olduğunda etkileyecek şekilde şey sistematize edildiğine şahit olma sürecindeyiz yani şu anda. Yani Jüpiter'le şey Neptün birleştikten sonra bu Balık burcunda diyelim ki bu sola doğru kaymak ve o bir birlik, hepimiz biriz ve destek olmak fikirlerinin tohumları atıldıktan sonra iki bin yirmi üçte yani birazcık işte bir takım aktiviteler olsa bile esas iki bin yirmi dörtte önemli bir takım göksel değişiklikler olmasını bekliyoruz. Bu, bunlardan bir tanesi Plüton'un Kova burcuna girişi. Tabii bu da mesela yeni bir modelin inşası ve bununla ilgili teorilere işaret eden, yani artık bilinen sistemlerin biçim değiştirmesine işaret eden bir hareket olarak görülüyor. Ama Jüpiter ilerleyerek Uranüs'ün yanına gelecek Boğa burcuna. Şimdi Boğa burcunda gene yeryüzü, yeryüzünün kaynakları, işte ekonomik durumlar, parasal piyasalar filan, bütün bunlarla ilgili bir e, harekete işaret ediyor. Jüpiter büyüten bir şey tabii. Jüpiter'in özgürlüğü yayılmacıyla Uranüs'ün işte şey kapitalist sistemdeki liberal şeyi esasında çok sıkıntılı bir sürece de götürebilir dünyayı yani. Çünkü bunun alır başını gider yani. Burada da gene e, bu tür konularda sıkıntılarla karşılaşacağız. Ama tabii bunlar da yine o birlik e, duygusu açısından hep beraber <laughs> yaşanan bir takım şeyler olacağı için neticede e, değişimi mecburi hale getirecek bir hareket olacaktır bu. Ondan sonra ne olacak? E, Satürn ilerleyip Balık burcunda e, Neptün'le birleşecek. Ben mesela gerçek anlamda bu e, hani daha insancıl, daha herkesi gözeten bir takım teorilerin, bir takım sistemlerin, modellerin ondan sonra gerçek anlamda somut bir şekilde yapılandırılacağı, maddi dünyada görülebilir hale doğru geleceğini düşünüyorum. Fakat her hareket öncesinde kendi zorluklarıyla gelir tabii. Ondan sonra yavaş yavaş oturur. Buralarda büyük hareketlere, yani uzun süren e, dönüşümlerden söz ediyoruz. Bütün bunlar yani bugünden yarına görebileceğimiz şeyler değil. Balık su, e, su demek yani, okyanus <laughs> demek yani. E, dolayısıyla sen tek bir damla olarak onun içindesindir ama sen şusun diye gösteremeyiz yani. Öyle bir birlikten, e, birlikte dalgalanmaktan e, bahsediyoruz. Boğa da tam tersine toprak elementi, hani soğuk, kuru biçimini alan, kendi formunu oluşturan, aynı zamanda bereket. Bu balığın e, kabullenici e, ve merhametli yönünü aldığımızda boğanın da bereketli, yeryüzünün bereketi e, ve herkese besleyiciliği üzerinde. Yani ay neticede boğada yücelir, yani ana tanrıçadır. Ana tanrıçanın e, bereketiyle herkes doyar, beslenir. Yani bu ikisini birleştirmek gibi bir şeyle karşı karşıyayız, misyonla karşı karşıyayız tabii. Yani artık tek başına benim yaptığım silahları <laughs> satarak zengin olmam gibi bir şey değil. Benim toprağa yatırım yaparak yani besleyici olmam gibi, herkesi doyurmam gibi filan. Hani kısaca böyle bakabileceğimiz bir dönem. O zaman ne dikkat çekiyor? Şu anda e, gökyüzündeki ay düğümleri dikkat çekiyor. Çünkü şu anda kuzey ay düğümü Boğa burcunda. Yani kuzey ay düğümü bizim gitmemiz gereken yönü gösteriyor. Yani nereye doğru gitmemiz gerekiyor bizim? Boğa burcuna doğru gitmemiz gerekiyor. Ha, neyi geride bırakmamız gerekiyor? Çünkü bunun karşısında da şey var, akrep var. Akrep temalarını e, sağlıklı bir şekilde geliştirip, e, yani mesela bir krizse sağlıklı bir şekilde e, krizle baş edip orada o kaynaşık modelde güç savaşları içinde veyahut da bütün dünyanın bizim istediğimiz gibi değişmesini beklemek modelinden uzaklaşarak bizi, biz nelere sahibiz? Ve bu malzemelerle yeterli hale nasıl geliriz ve üretken bir modele nasıl geçeriz düşünmemiz gerekiyor. Balık burcunun o birlik ve bütüne hizmet etme, yani insanlığa yararlı bir takım şeyler yapma modeline gidebilmek için kendi sahip olduğumuz özellikleri geliştirip bu konularda üretken ve verimli hale geçmemiz gerekiyor. Bu da bizim aciz bir pozisyonda sanki bir kurtarıcıya, çünkü balık burcu aynı zamanda kurtarıcı demek yani. İşte bir kurtarıcı bekleyip gelsin bizi kurtarsın. Bizim bizim bir şeyimiz yok yani, bir kurtarıcıya muhtacız hani gibi bir şeyi bir kenara bırakıp, yani bizim yeteri kadar kaynaklarımız ve özelliklerimiz var. Bunları seferber edip E, bu yeterli modelde üretken şeye geçebiliriz ve kendi özelliklerimize, kendi kaynaklarımıza filan sahip çıkabiliriz gibi bir modele geçmemiz gerekiyor. Bunlar da esasında çok birbirini takip eden şekillerde gerçekleşiyor. Yani Nisan ayında mesela Jüpiter Neptün'le birleşecek. O sıralarda da bu ay düğümleri ta iki bin yılında Jüpiter'le Satürn'ün birleştiği, kavuştuğu noktaya gelecek. Yani artık bu toprağın böyle hunharca kullanılması, bu kaynaklar üzerine bu savaşların ve yani yeryüzünü bu ve para ile hayatı tüketme meselesinin sonuna geliniyor gerçekten. Şimdi bu şeyin Jüpiter-Satürn döngüsü esasında geçen sene Aralık ayında bitti. Yani bir yıl geçti bunun üzerinden. Yani başka bir döneme başladık ama tabii ki bu toprak ve kaynaklar ve yeryüzünün şeyi kaynakları konusu hala orada e, potansiyel bir e, tehlike, yani üzerinde oyun oynanan, savaşılan bir şey olarak durmaya devam ediyor. Bu ay düğümüyle burada yeni ay düğümünün oraya gelişiyle buradan yeni bir kapı açılıyor artık. Bu kaynaklar meselesinde de yeniliklere doğru gitmek söz konusu oluyor. Tabii aynı zamanda ne olacak? İşte diyelim ki Jüpiter gelecek, e, Boğa burcuna gelecek, Uranüs'le birleşecek. O da orada tetikleyecek. Uranüs Boğa burcunun yirmi iki yirmi üç derecelerine gelecek, gene bu temayı tetikleyecek. Yani önümüzde bizim birkaç yıl daha şöyle bir hakikaten insanlığın <laughs> şeyini, hayrını e, görebilir hale gelmemiz için bence birkaç yıl daha var. Daha sonrasına <laughs> bakmadım yani de. Bu belki oradan sonra da devam ediyordur. Ama ben e, bu şeyin, Satürn'ün Balık'ta Neptün'le e, birleşmesi konusunda eğer yeteri kadar e, sıkıntı çekilmiş olursa o zamana kadar e, gerçekten herkesin birliğine yararlı bir takım şeylerin yapılandırılmaya, planlamaya, yani somut hale getirilmesi konusunda e, ümitliyim. Yani dünya böyle evriliyor ve bizim bunların karşısında yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Dolayısıyla bunları yaşayacağız. Hayat oluyor. Biz ne yapabiliriz? Bugüne kadar yaşanan e, bu kapitalist sistemin bakış açısıyla onun işine yarayacak bir şekilde geliştirilen medyanın manipüle edilmesi, bazı görüşlerin sunulması, şu bu şekliyle birlikten çok uzaklaşmış, bölünmüş bir vaziyetteydik. Hemen hemen bütün <laughs> ülkeler yani hiç değilse ikiye bölündü. Diyelim ki işte sağ sol veya Hristiyanlar, Müslümanlar. Biz her şeyden önce kendi hayatımızda bu bölünme meselesini Ele alabiliriz. Herkesin işte kendi özellikleriyle insan olduğu, herkesin de hayatta kalmaya çalıştığını idrak edip bu birliği idrak edecek ilk önce düşünceleri geliştirip sonra da eylemlere geçebiliriz. Kendi hayatımızda da daha kabullenici bir şeye geçmemiz gerekiyor. Kabullenici derken bu yaşadıklarımızı kabullenmek. Evet, böyle bir zamana doğmuşuz, bunları yaşıyoruz. Şimdi iyi, bunu kabul edeceğiz. Artık geriye dönüş yok. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Dolayısıyla bunlar bitsin de biz eskiye dönelim hayalleri de yok yani. Belki de zaten bu hareketler bize aynı zamanda bunun hayal kırıklığını yaratacak. Anlayacağız ki geri dönüşü yok bunun yani. O zaman şimdi bu durumda biz ne yapabiliriz? Size oturacağız. Bence bunun yolu da gene boğadan geçiyor. Kolları sıvayacağız. Kendi özelliklerimizle seferber olacağız. Mesela bunlar ne demek? Diyelim ki ekonomik sıkıntılar, bu sıkıntılarla sen işte diyelim ki çocuğunu her zaman işte hani yabancı okullara vermek, hani özel okullara vermek, işte yurt dışına gönderip oralarda okutmak filan gibi şeyler planladıysan hayatın geldiği şeyle bu giderek zorlaşmış durumda. Yani geçerli olan bu sistemler bile gözden geçecek. O üniversitelerde okumak belki artık gerekmeyecek yani. Mesela Türkiye'de esasında ağırlık verilmesi gereken şey meslek okulları. Üniversiteler değil, meslek okulları. Yani büyük paraları okullara, üniversitelere harcamak yerine herkesi bir zanaat sahibi yapmak, teknisyeni yapmak, bir meslek sahibi yapmak. Yani bu anlamlarda hayatımızda kökten değişiklikler olacak. Başka bir dünya düzeni kurulacak bu anlamda. Biz de bu şekilde adapte olacağız. Benim en basiti aklıma gelen bu. Çok sık rastladığım bir dert olduğu için böyle düşünüyorum. Böyle daha da sonra başka konularda konuşuruz.